Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Bir emanet canımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey. Kahramanlık şanımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Tarihi biz yazarız, hey canım hey. Vakit gelir gideriz, hey canım rinanay rinna rinanay. Dualarda yaşarız, hey canım hey. Hem hilal hem kanımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Al bayraktır adımız, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Memleket sevdasından hey canım hey. Ne destanlar yazılır hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından hey canım hey. Bir emanet canımız hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Vatan uğruna feda hey canım hey. Kahramanlık şanımız hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Tarihi biz yazarız hey canım hey. Vakit gelir gideriz hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Dualarda yaşarız hey canım hey. Hem hilal hem kanımız hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Al bayraktır adımız hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından hey canım hey.
Memleket sevdasından hey canım hey.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Söyledi söyleyenler demin. Gel süngülü, yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor.
Muhsin'im 5 evladımdan 3 numara, üçüncüsü.
İsmini taşıyan bir çocuktu.
İyi bir arkadaştı, iyi bir kardeşti.
Çok iyi birisi. Kimseye hiçbir zararı olmazdı.
Muhsin'im 5 evladımdan 3 numara, üçüncüsü. 1 numara, 5 numara kız, arada 3 erkek evladı. Mehmet, Muhsin, Muhammed. Muhsin'im 1,5 yaşında falan yürümeye başladı. Fakat çok annesine düşkün.
Daha böyle işlerine en kapanıktı. Emniyet teşkilatına girdikten sonra da bu sefer en açık, en şeffaf. Özellikle çok itaatkar. Annesine ve babasına karşı, bize bana karşı çok itaatkardı. Çok ne dersem yapardı. Rahmetli çocuk. Sebzeciliği çok severdi. Benimle beraber, annesiyle beraber, hatta annesi ağlarken kuzu, bir biberi hiç kestirmeden çapasını yapar, yarış yapardık bizimle beraber. Böyle bir kapasiteye sahipti. Kendisi eker, kendisi eder. Böyle meyvecilik çok severdi. Kendisi çok mütevazı. Bu Muhsin'im anasına çekmiş. Çok biraz daha kanı gönüllü, çok hoşgörülü ve yapmak istediklerini çok mütevazı bir şekilde karşılardı. Ama şunu derdi rahmetli. Baba sabrım anneme çekmiş, aceleciliğim sana çekmiş derdi. Ben biraz aceleciyim. Bir iş yaparken sabrım sana anneme çekmiş, aceleciliğim sana çekmiş derdi. Böyle bir eleştiri de yapardı.
Annesine babasına sadık, çevresine, ahlaklı, ismini zaten iyilik eden, ismini taşıyan bir çocuktu. Çok ince ruhlu bir çocuktu. Çocukluğundan bize çok saygılı, ahlaklı, çevresine, bize değil, bütün sülaleye, çevresinde iş yaptığı iş alanlarında herkese saygılı, her işi ben yapayım, ben edeyim. Yani öyle bir fikre sahip bir çocuktu. Ondan sonra ne bileyim bizi hiç üzmedi. Her cuma arardı. Anacığım nasılsın? Telefonun olmadığında seni fazla ilgili şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Babasının var telefonu benim yoktu. Yani her aradığında anacığım ne yapan diye öyle bir tatlı bir çocuktu. En güzel tahanlı kömbeyi severdi. Tahanlı böyle nasıl anlatayım? Tahanlı pide yani. Daha izine çıkar çıkma, yola çıkmadan anne ben geliyorum tahanlı ekmeği hazırla derdi. Son böyle 6 ay mı diyeyim, 7 ay mı diyeyim. O izine gelişlerinde herhalde ki çok yoğundu işleri. Onları söylemeyi verdiydi. Su böreğini çok severdi her bayram. Eşinin tarafına gittiği zaman mesela telefon açmış ablasına, burada börek yok benim hissemi yemeyin. Yemeyin diye. Onu severdi. Her tür yemek seçmezdi. Her şeyi yerdi.
Çok itaatkardı, çok ne dersem yapardı.
Çok ince ruhlu bir çocuktu.
Özel harekatı çok seviyordu.
Bizi hiç üzmedi.
Polis olmasında karşı çıkmadım. Özel harekata geçmek istedi. İlk o polis okulu biter bitmez baba ben özel harekata geçmek istiyorum dedi. Ben kendim komando çavuş olarak askerliğimi doğuda bitirdim. Adıyaman Gölbaşı'nda. Özel harekatçı polislerle 14 ay çalıştım. Polis erken belki de küçük yaşta bir mobiletim vardı. Baba şunu dedim, anne, caminin altında da market çalıştırayım. Şunları al, ablana ver, ihtiyaçlarını götür, eve bir şeyler yapacak, yemek yapacak. İki polis arkadaş bunun arkasına düşüyor. Daha 10-12 yaşında, 11 yaşında bile. Hemen elinden mobileti alıyorlar. Yarım saat sonra babana haber ver diyorlar. Yarım saat sonra yardım motoru bağlamışlar. <laughs> Hemen vardım. Dedim ki babam telefon etti. Baba mobileti alın. Şaka yapıyorsun falan dedim. Vallahi billahi baba dedi. Polisler mobileti aldı. Motoru bağlamışlar. Neyse gittik aldık. Gereken cezayı ödedik. Herhalde bundan esinleniyor ki. Hemen o hayata atılmak istedi. Polisliğe gideceğim dedi. Kendisiyle hiçbir evladımı hangi bölüme şuna gideceksin diye baskı yapmadım. Kendileri gittiler. Polisliği İzmir Rüştü Ünsal'ı kazandı. Oraya gitti, bitirdi hayatı. Yani yaşayarak öğrendiler hayatı. Bu şekilde çocuklarıma hem şey olsun diyerekten kendilerine güven gelsin. Hiç ilgilenmedim. Ama maddi yönden destekledim. Önlerini açtım. Elhamdülillah. Hepsi de çok şükür görevlerini aldılar. Orada Gölbaşı'na, ama o Gölbaşı'ndaki mezuniyet töreninde gözyaşlarımızı zaten tutamadık. O an orada zaten şehadeti sanki gönlümüzde annesi, baba, benim kardeşlerinin şeyine düştü. Çocuk hiç durmaz. Koşarak, her şeyi koşarak çok seviyordu. Özel harekatı çok seviyordu. 2000 tam şeye gitti. Özel harekatı bitirdi. 2012'de Umre'ye gitmiştim. Umre'den geldim. Seda isminde kızımla, gelinimle ev verdim.
Ben dedim ki bir sene şey yapmadı. Hazırlandı bir sene. Çok güzel hazırlandı. Altyapısı da yoktu. Sanat okuluna gitmişti. Dedim hani bir yıl daha seni dershaneye gönderelim. Çok güzel bir yerlere git dedim. Yok dedi, benim altyapım yok. Hani ben dedi hayata atılacağım dedi. Ondan sonra daha üniversite imtihanlarının sonuçları gelmeden polis okulunu kazandı. Polis okuluna gitti. 2-3 yıl görev yaptıktan sonra ben dedi özel harekata gideceğim. Kursunda başarılı oldu. Ondan sonra özel harekattan sonra da komiser yardımcılığını kazanmıştı.
Bizim annesinin Yaptığımız şeyleri çok takdir eder. Hatta bir seferinde Seydişehir'e doğalgaz geldi. Baba dedi, annemi dedi yorma dedi. 3 milyon lira gönderiyorum. 3 de sen koy, doğalgazı taktır. Annemi sobadan kurtar dedi. Hemen parayı çıkardı. 3 de ben koydum doğalgazı onun şeyiyle, evimin doğalgazını onun şeyiyle taktık. Böyle vatanını, bayrağını, Kur'an'ını, namusunu savunurken şehadet şerbeti içinde elhamdülillah çok çok gururluyum, mutluyum.
Her aradığında anacığım ne yapan diye öyle bir tatlı bir çocuk.
Bursa'dan ablam ve eniştem gezmeye geldiler. Teyze kızına gezmeye gittik. Saat 10.30. Teyze kızının üniversiteye hazırlanan bir oğlu var. Yeğenimiz. Dayı dedi, darbe var dedi. Çocuk elinde akıllı telefon, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizde muhabbet iyi, teyzeler var, teyze kızları var, kalabalığız. Televizyon falan kapalı. Muhabbet iyi. Çocuk öyle bana ispatlamaya çalışıyor. Dışarıdan geldi. Meğer askerin bir kısmı böyle böyle şey. Hemen enişte dedi ki, televizyon açın bakayım dedi. Televizyonu bir açtık. TRT'deki kızımız o silah zoruyla ilk bildiri okurken karşılaştık. Ha, demek ki çocuk doğru söylüyor. Ne yapalım ne edelim falan derken zaten saat 12 1'e yaklaşıyor. 1'e doğru gelirken veya 12.30'da falan ben kalçadan protez takıldı. Ameliyat oldum. Olacaktım o gün. Pazartesi, cuma günü hastaneye pazartesi yatıp salı günü ameliyat olacaktım. Gaziantep'te hukuk fakültesinde araştırma görevlisi 2 numaram vardı Mehmet'in. Benim hastanede yanıma şey geldi, gelecekti. Baba dedi yolda Adana'ya falan gelmiş. Darbe var, haberin var mı dedi. Var dedi. Sokağa çıkın, meydanlara çıkın inin dedi. Reisimiz çıktı. Bütün halkımın sokaklara çıkmasını deyince zaten koptuk. Hep beraber arabalara bindik, çarşıya indik. Çarşıda 3 dönem milletvekilimiz, Konya milletvekili, aynı zamanda teyze oğlum Harun Tüfekçi. Şu anda Orman ve Su İşleri Bakan Yardımcımız.
Orada konuşma yapıyorlar. Bizden önce gelmiş meydana inmişler. Sayın Başkan, belediye halk toplanmış. Konuşma yapıyor. Onu izledik. Yeğenlerimin büyükçe Türk bayrağı var. Dükkana aslıymış. Baldızıma dedim ki indir o bayrağı. Bayrağı aldık, meydana indik. Meydanda ablam, enişte, ben, Fatma yengeniz hep beraber dört koldan Seydişehir'e dolaştık. 3.30'a kadar. Benim yavrum saat 1-1.30'da şehadet şerbetini içerken biz şehitler ölmez, vatan bölünmez naralarıyla Seydişehir'lerde cirit atıyorduk. Türk bayrağıyla.
Gece anons edilince, selalar, ezanlar okununca biz tabii şeye çıktık, meydana çıktık. Sabah ezanıyla yine bir gün sonra, iki gün sonra ameliyat olacaktı eşim. Ameliyat olacağı için bağda bahçede işimiz vardı. Oraya gittik. Komşu sordu hani Muhsin'den bir haber var mı dedi. Dedim hani biz o görevdeyken biz onu hiç aramazdık. Hani ani bir tehlikeli bir yerde olur, dikkatini dağılmaması için. O arardı bizi. Ondan sonra dedim Muhsin'den bir haber yok dedim. Eşini de sık sık arayamadım hani uzakta olunca. Bir beynine şey yapmayalım diye, karıştırmayalım diye. Ondan sonra bahçeye gittik. Bahçede böyle iş görürken kardeşimin çocukları var, fabrikaları var. Çünkü o saatte onlar hiç o işi bırakıp gelmezler. Ondan sonra zaten o zaman bir ateş çöktü içime. Teyze korkma yaralıymış dediler. Ondan sonra o gün akşam orada ettik, eve geldik. Ondan sonra evde hep yaralı söyleniyor. Millet dolmuş. Evler her taraf dolu. Ondan sonra eşimiz iki gün bir gün sonra mı DNA testini istediler. Biraz böyle yığılı taşlarımız vardı. O sırada benim tansiyonum biraz yükselmiş. Az bir yer yani. Taş yıkıldı. O gürültü o kadar bir çok gürültü çıkardı ki. Dedim ya Rabbim benim köşem yıkıldı.
Dedim ya Rabbim benim köşem yıkıldı.
İlk görev günü şehit oldu.
Aklımdan bir gün olsun çıkmıyor.
Muhsin bizim evladımızdı. Fakat Rabbim onu 80 milyona hediye etmiş. Böyle vatanını, bayrağını, Kur'an'ını, namusunu savunurken şehadet şerbeti içinde elhamdülillah çok çok gururluyum, mutluyum. Çünkü Allah göstermesin o ihanet şebekesinin içerisinde olabilirdi. Başka bir uğursuzluk, hırsızlık, yolsuzluk, kötü bir yolda da ölebilirdi. Rabbim böyle bir şehadet gibi şerefli bir ölüm verdiği için de çok elhamdülillah çok çok mutlu. Bizi teskin eden, bizi şeyden zaten Allah'ım kimseye evlat acısı göstermesin. Rabbim eğer birine beddua edeceksen çoluğun çocuğun acısını gör de yeter. Dünyada. Ahireti zaten belli. Onun için Rabbim kimseye evlat acısı vermesin, göstermesin. Ama o hainler bizim tattığımız o 249 vatandaşımızın, ana babanın tattığı acıların aynısını tatsınlar. Çünkü hiçbir zaman unutulamıyor. Hiçbir zaman anası sabah kalktığı zaman yavrum, kuzum, Muhsin'im diye kalkar. Her yatağından kalkar. Anlatıyorum. Fatma Hanım, Muhsin bizim evladımızdı. Fakat Rabbim onu 80 milyona hediye etmiş. Eğer bizim yavrumuz orada şehadet şerbetini içmemiş olsaydı 80 milyon şu anda Suriye olacaktı. 80 milyon şu anda Çanakkale olacaktı. 80 milyon şu anda İstiklal Harbi gibi perişan perişan olacaktı. Diyorum. Birazcık yatışıyor. Elhamdülillah imanı var, çok şükür. Sabrediyor. Metanetini korumaya çalışıyor. Ama unutmak mümkün değil. Gerçekten bütün şehitlerimize bu halk şunu görmeleri inşallah bunu o örtecek o hain hangi ister FETÖ'sü ister hangi dış mihraklı şeyler, şunu vurgulamak istiyorum. Böyle biz şehitler vereceğiz. Hiçbir zaman şehitler durmayacak. Kıyamet kopuncaya kadar hak batıl mücadelesi devam edecek. Ama bu millet o şehadet, o şehitlerine sahip çıktığı müddetçe Allah'ın izniyle o hainler bu ülkeye hiçbir zarar vermeyecek. Özellikle bugünkü bunlar gibi ferasetli siyasetçilerimiz olduğu müddetçe İnşallah Allah'ın yardımı inananlardır. Allah inananlara yardım eder. Rabbim bunlara yardım ediyor. Rabbim inşallah başımıza hayırlı, ferasetli idareciler versin. Onlara hayırlı ömürler versin. Bu millet bu sahip çıktı müddetçe Allah'ın izniyle Türkiye'mize hiçbir kimse zarar veremez.
Başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz, bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. Bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Şehit babasıyım. Annesine şunu dedim. Cenaze arabasına namazı kıldık. Bir baktım Harun Tüfekçi'nin ifadesi, abi 17 bin insan var öyle tahmin ediyorum. Seydişehir. Köyler doldu taştı. Seydişehir'de böyle bir cenaze namazı daha kılınmadı. Bir baktım herkes gözyaşı. Tanıdığım tanımadığım. Hiç bilmediğim insanlar. Çocuklar, kadınlar şehidimin tabutuna elini sürmek için ayaklarının altında çığlanıyor. Şehit vatanı, memleketi, mukaddesatı ve kitabı için, namusu için çalışan insanlar şehittir. İnşallah Rabbimden dileyim bütün şehitlerimizi böyle hakiki şehitler, Hazreti Hamzalardan eylesin inşallah.
Bu milletin bir destanı var. Biliyor musun? Karış karış toprağa işlenmiş. Görüyor musun? Ataların sesleniyor. Duyuyor musun? Karanlık çöktüğünde baktın mı ufka? Ay ve yıldız el açmışken Allah'a, toprağı titretmedi mi binlerce sena? Millet ki durmadı, indi sokağa. O destanı şehitler yazdı, hem de sonsuz defa. Dinlesin birliğime, milletime karşı ittifak yapanlar. Kahrolsun hak dururken zorbalara tapanlar.
Milyon çehre, milyon umut. Güneş elbet doğar, söner o bulut. Soyum ki Ali Efe, Nene Hatun, Mustafa Kemal Paşa. Çocuk söyle, durduramazlar, haşa. Çık çocuk neredesin? Fatih ol, şaha kalk. Zulüm yıkılsın gitsin. Olur da biri derse ki hiçbir birlik ebediyete uzanmaz. Sen ona dirilişi hatırlat çocuk. Söyle çocuk, söyle. İhanetin zırhını kıran Ömer'i söyle. Erol'a ölümsüzlüğü gösteren Fener'i söyle. Milletini, milliyetini kucaklayan Mustafa, Yasin, Ayşe'yi. O kahraman sensin çocuk, sensin. Baban, annen, kardeşin. Söyle çocuk, vatan için, millet için. Söyle ki değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Dirilişle açılan bu yeni sayfa, kazındıysa tarihe, akla, vicdana, kardeşinin elini tut, bırakma çocuk. O günü hatırla ve unutma çocuk. Dik dur, tok dur, uyuma çocuk.